Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte e, challenge yapacaktık normalde ama video e, sesi kaydetmemiş arkadaşlar. Ee, ekran kaydediciden kapatmışım ses kaydetme ayarlarını. O yüzden e, ben böyle konuşacağım. Sonradan ekleyeceğim kaydı. Burada Yıldızlar Ligi'ne yükselmişiz arkadaşlar. Onu gösteriyor bize. Ben size gerekli yerleri keseceğim zaten. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar işte challenge yapacaktık işte normalde. Ama ben burada e, turnuvayı gördüm. İçeriği değiştiriyorum ben burada videonun. Hemen e, hafta sonu turnuvası olarak koyuyorum videonun içeriğini. Burada bağlanıyoruz işte arkadaşlar. İlkinde karşımıza çok böyle zorlayan bir rakip çıkmıyor arkadaşlar. Ben buraları sizin için geçeyim. Arkadaşlar rakibimizi böyle yeniyoruz buralarda. <clears throat> Buralar böyle geçiyor arkadaşlar. Ee, burada <clears throat> size diyorum işte e, ilk defa turnuvanın ilk maçını kazandık. Umarım geçeriz finale falan. Burada da maç yapıyoruz ama arkadaşlar burada karşımıza çok da e, böyle kolay bir rakip çıkmıyor bir önceki maça göre. Karşımıza bir destansı karakter çıkıyor arkadaşlar. Ha, o bu maç, evet evet o bu maç. Burada bir bug oluyor, böyle gösteriyor ama normalde karşımızda gördüğünüz gibi bir destansı karakter var. Ben burayı da sizin için hızlandıracağım. Evet arkadaşlar, burada <clears throat> bir destansı karakter yeniyoruz. <clears throat> Ve ben burada yes be falan seviniyorum. Ve evet arkadaşlar diyorum, burada diyorum çeyrek, ay çeyrek diyorum, çeyrek demişim. Yarı finaldeyiz. Ve burada da e, bir maça başlıyoruz. Bekleyelim videonun hemen gelmesini. Buralarda ne dediğimi bilmiyorum. Herhalde burada size sevincimi falan belli ediyorum. Heyecanımı. Umarım finali kazanırız falan diyorumdur. Ha evet, şurada sağda kim kazanacak onu merak ediyordum ben. Ve burada başlıyoruz arkadaşlar. Ben e, yine burada hızlandıracağım ama size gelen rakibi göstereyim karşıma. Siz de görün karşıma. Evet, böyle bir rakip gelmiş arkadaşlar karşıma. Ben burayı da sizin için hızlandırayım.
Evet arkadaşlar, burada yarı finali kazanıyoruz ve finale yükseliyoruz arkadaşlar. Ben burada bayağı seviniyorum. Ama ben burada sanıyordum ki arkadaşlar herhalde böyle bir yüz iki yüz elmas gelir falan. E, otuz elmas veriyor en sonlarda. Evet, finale yükseliyoruz. Finale de burada başlıyoruz ama burada bir videomuz var. İzleyip gelelim diyorum. Ve burada geliyorum geri. Videomu izleyip ve finale yükseliyoruz. Finalde de karşımıza e, böyle bir rakip çıkıyor arkadaşlar. Şimdi gösterecek size. Evet, böyle bir rakip <clears throat> geliyor karşımıza. Ben de burasını için hızlandırayım. Ama burayı biraz daha yavaş hızlı yapacağım hızlandırmayı. Çünkü biraz izleyin istiyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi finali kazanıyorum. Burada da seviniyorum işte. Final ödülümüz diyorum buralarda. Alıyorum ödülümü. otuz elmas, karakter paketi efsanevi ve on iki bin beş yüz altınımızı alıyoruz. Burada açıyorum paketi. Süvariye bir şey kalıyor. Tamamlayamıyorum burada süvariyi arkadaşlar. Ben devam ettireyim. Arkadaşlar hızlandırmada da gördüğünüz gibi ben onu silip yüklediğim için her şeyi sanki yeni almışım gibi gösterdi. Onları giderdim ve maçın öncesine başladım. Ee, üçüncü adımda karşımıza e, bir ayna çıkıyor. Diğer taraf, e, diğer şeyde üç yüz yirmi beş altın. Burada karakter paketi sıradan çıkıyor arkadaşlar. Bomba geliyor. Ve kırmızı kart geliyor ve video izleyip geliyoruz. Evet. üç elmasımızı aldık. Ekstra zaman iki tane. Büyük top aldık. Buradan efsanevi mi? Yok. Nadir paket alıyormuşuz.
Kaydeder bir şey yok diyorum ve devam ediyorum burada. dört yüz seksen üç altınımız geliyor arkadaşlar. iki biletimiz geliyor. on üçüncü adımda beş yüz seksen dokuz altınımız geliyor ve on dördüncü şeyde bir kırmızı kart çıkıyor. Ben otuz elmas geldiği için bana oradan parayı kıyıyorum. dört yüz yirmi bir altın geliyor. Ben, ben burada üçüncüye basayım diyorum ama yanlışlıkla dördüncüye basıyorum. Üçüncüye bassaydım mega paket gelecekti. Ben eşyaları topluyorum arkadaşlar. Buralarda böyle. Paketi açıyorum. Nadir paketi. Buradan çok kayda bir şey çıkmıyor. Ve e, sıradan paketi açıyoruz. Buradan da bir şey çıkmıyor çok fazla. Ama e, efsanevi pakette arkadaşlar süvarimiz sonunda tamamlanıyor arkadaşlar. E, süvari tamamlandığı için de ben bayağı mutlu oldum orada. Çünkü e, bir karakterin enerjisi bittiğinde kullanacak bir karakterim yoktu enerji olduğu için. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ultra paket açmak üzereyim zaten. Görüşmek üzere, bay bay.